Yeni seküler düzen. Avrupa'da sanayi devrimiyle birlikte hayatın içinden çekilen Hristiyanlığın yerini felsefe ve pozitif bilimler aldı. Bugün sanayi devriminden önce Katolik Hristiyan Avrupa halkı büyük oranda dine kayıtsız veya ateist bir toplumdan oluşuyor. Toplumun farklı yönelimleri olsa bile artık Katolik Hristiyan kimliğinden çok uzaktalar ve tekrar Avrupa'nın kilise Hristiyanlığına geri dönmesi mümkün değil. Yakalamış olduğu bilimsel gelişmişliğin ivmesiyle Avrupa kıtasında din adına Hristiyanlık her gün biraz daha yok olmak üzere eriyip gidiyor. Dünyadaki bilimsel ve ekonomik kalkınmanın lokomotifi Avrupa ve onun temsil ettiği Batı kültürü olduğu için oradaki gelişmeler ikinci ve üçüncü dünya ülkelerini de makro düzeyde etkiliyor. Fakat bu meselenin bir de mikro boyutu var. Bizi ilgilendiren tarafı ise Türklerin Batı medeniyetinin etkisiyle Arapları gerekçe göstererek İslam dinine antipati ile bakmaya başlaması oldu. İslam dinine alternatif arayışlar onları İslam öncesi pagan dinlerine ilgi duymaya itti. Artık Türklerin Tengri'si var. Topluma yön vermeye uzak olsa bile taraftar buluyor. Kürtlerin ise İslam öncesi inancı Mazdeizme ilgileri var. İslam antipatisi olan Kürt ve Türk entelektüelleri söz birliği etmişçesine sürekli İslam öncesi pagan inanışları gündeme getiriyor. Yeni dünya düzeninde makro ölçekte dine yer yok. Yeni düzende Yahudiliğe bile yer olmaması Musevileri zaten etkilemiyor. Çünkü Musevilik yayılmacı bir din değil, etnik kökene dayanıyor. İnanç birliği değil, kan bağı aranıyor. Mikro ölçekte Türklerin İslam öncesi pagan inançlara yönelmesi, Kürt sekülerlerin bazılarının İslam öncesi Mazdeizmi idealize etmesi, Yuval Noah Harari'nin dünya gündeminde tutulmaya çalışılan savlarıyla beraber okunduğu zaman daha anlaşılır oluyor. Yani Tengri ile Mazdeizm öylesine rastgele bir şekilde gündeme gelmiyor. Yeni dünya düzeninde sosyal hayata karışan insanlar arası hukuktan bireysel sorumluluklara varana dek bir sistemi olan İslam dinine yer yok. Fakat İslam'ın aksine dünya işlerine karışmayan, kimin nasıl yaşayacağı ile ilgilenmeyen pasif, yani bir dünya nizamı iddiası bulunmayan İslam öncesi pagan inanışlara yer var. Yani olanlar rastlantı değil, bir proje dahilinde İslam öncesi inançlar canlandırılıp onlara alan açılmaya çalışılıyor.